Herkese merhaba arkadaşlar. Kanala ve videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte C Sharp'ta karar yapılarına giriş yapacağız. Yazalım şöyle karar yapıları diye. Şimdi arkadaşlar, karar yapıları dediğimiz iki şeydir. En azından şu an öğreneceğimiz if else yapısı var. Bir de switch case yapısı var. Tamamdır. Şimdi ilk if else'e bir bakalım. If else, if Türkçe'de eğer demek, else değilse, yani eğer deyip bir koşul vereceğim. O doğruysa o blok çalışacak, değilse else bloğu çalışacak. Başlayalım. If diyeceğim, eğer diyeceğim. Mesela biz bir tane a sayısı tanımlayalım. Ve koşulumuza diyelim ki a sayısı 5'e eşitse eşit mi diye soralım. Eşit mi diye soralım. Ve parantezimizi kapatıp süslü parantez açalım. Bu demektir ki a sayısı 5'e eşit mi? Eğer true'ysa if bloğu çalışacak. O zaman mesela a sayısını ekrana yazdır. Yani a sayısı 5'e eşitse a sayısını ekrana yazdıracak ve süslü parantezimi kapadım. Ama olmama durum var. Else kısmı, else bloğu. Şimdi onun süslü parantezine giriyorum. O zaman da desin ki hatalı sayı girdiniz. Aynen öyle. Ve kod bloklarını kapadım. Olay şu. If'in içerisinde yazdığım koşul ifadesi true, yani doğru değer döndürürse if bloğu çalışır. Yani a sayısı ekrana yazdırılır. Eğer değilse de else bloğu çalışılır. Yani hatalı sayı girdiniz yazar. Şimdi bir karar yapılarına girmeden önce operatörleri bir tekrar edelim. Şimdi arkadaşlar, biz önceki ders atama operatörünü görmüştük. Ya önceki derslerde görmüştük daha doğrusu. Hatta bir tane yazalım. Mesela int veri tipine bir tane a değişkeni tanımlayalım. Ve onun da içine 5 değerini atayalım. Eşitlik ifadesiyle atama yaptık. Atama sağdan sola doğru olurdu. Nereye atılacaksa sola, ne atılacaksa sağa yazılırdı. Yani a değerine ben 5 ifadesini atadım integer veri tipinde. O zaman a sayısı 5'e eşit mi? Evet, a sayısını ekrana yazdıracak. Peki eşitliği nasıl sorgulayacağım? Çift yani iki tane eşittir koyunca eşit olup olmamasını kontrol eder. Eşit olma durumudur bu. O zaman ben buraya gelip artık sözel bir şekilde yazmak yerine şurada a eşit eşit 5 diyebilirim. A eşit eşit 5 mi? Evet. O zaman a sayısını ekrana yazdır. Ama şurada 9 diye tanımlasam hayır olduğu için hatalı sayı girdiniz diye yazdıracak. Bunların hepsini Visual Studio Code'dan, yani daha doğrusu benzerlerini göreceğiz.
Onun dışında büyüktür operatörü var. Tıpkı matematikteki gibi mesela A büyüktür 5. Mesela A sayısı B sayısından büyük müyü sorgular. Küçüktür operatörü var. A küçük B. A sayısı B sayısından küçük müyü sorgular. Aritmetiksel işlemler bunlar hep bir noktada arkadaşlar. Mantıksal işlemler de gelecek. Sonra aritmetiksel demişken toplamayı görmüştük artı işaretiyle, çıkarmayı görmüştük eksi işaretiyle, çarpmayı görmüştük yıldız işaretiyle, bölmeyi görmüştük slash işaretiyle oluyordu. Sonra arkadaşlar mod alma bu işaretle oluyordu. Ve şimdi mantıksal operatörlere geçmeden küçük eşittir de var. Küçük veya eşit mi sorguluyor. Bir de büyük eşittir var. Büyük veya eşittir mi sorguluyor. Mesela bir de B sayısı atayalım şuraya arkadaşlar. Int eşittir B, bu da 10 değeri olsun. Burada A sayısı B sayısından küçük. Bu değer doğru. Küçük eşittir de doğru. A sayısı, şuraya A diyelim. A sayısı B sayısından küçük veya eşit mi? Şu iki değer de true değer döndürür. Ama şu B sayısına da 9 değerini atarsam şurası false döndürür. Çünkü A sayısı B'den küçük değil, A sayısı B'ye eşit oluyor. Küçük eşittir mi? Burada sorguluyoruz. Onun dışında arkadaşlar mantıksal operatörlerden AND operatörü var. Şöyle yazdıralım. AND operatörü iki tarafında true değer döndürdüğü durumlarda sadece doğru getirir. Yani iki tarafta doğru olursa çalışır. Onun dışında veya operatörü var. Veya operatörü. Bir tarafın true olması doğru sonuç getirmek için yeterlidir. Her ikisi false'sa bir tek false olur. True false'sa true, false true'da true, true true'da true'dur arkadaşlar. Operatörler ve if else'in genel mantığı budur. Şimdi biz switch case'i de diğer derslerde daha detaylı göreceğiz. Hatta hiç bahsetmedim. Şimdi bir giriş yaptık öyle minik. Sonraki derslerde uygulamalı bir şekilde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.